Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız ben bir topluluk paylaşmıştım. 40 abone olduğumda soru cevap yapacağım diye. Evet, o soru cevap videosu bugün geldi. Şimdi topluluklarıma giriyorum. Ve buradan sorularınızı okuyacağım. Nerede yaşıyorsun? İzmir. Gerçek adın ne? Elif arkadaşlar, zaten biliyorsunuz. En sevdiğin kitap? Kitap okumuyorum arkadaşlar. Yani en sevdiğim kitap yok. Okulda bazen kütüphaneye çok nadir gidip okuyorum. Yani. En sevdiğin oyun PKXD dışında Roblox'ta arkadaşlar. Roblox kapatıldı. Ondan sonra Brawl Stars oldu yani. Bilenler vardır. Kaç yaşındasın? Kaç yaş? Ay, yanlış okudum. Kaç yaşından bir PKXD oynuyorsun? Gerçek adın ne? Demiş. Ben soruyu hemen Roblox'un yasaklanması hakkında ne düşünüyorsun? Kaç yaşından beri PKXD oynuyorsun? Ben 3 yıldır PKXD oynuyorum. Ya da daha fazla da olabilir. Hiç hatırlamıyorum şu an arkadaşlar. Gerçek adım Elif tabii ki de arkadaşlar. Yani zaten biliyorsunuzdur. Roblox'un yasaklanması hakkında ne düşünüyorsun? Ben çok güzel bir oyundu ama yasaklanması kötü oldu ve açılmıyordu. Bilmiyorum. İkinci adım var mı? Evet var. İkinci adım Jüpiter. En sevdiğin YouTuber hangisi? Şimdi ben en sevdiğim YouTuber belli oluyordur zaten. Maya PKX'de ve Özgüç TV bunlar. En sevdiğin kitap hangisi? Kitap yok. En sevdiğin kitap yok. Videolarını nasıl yapıyorsun? CapCut'tan yapıyorum arkadaşlar. Hatta siz CapCut da diyorsunuz. CapCut ve CapCut olarak okunuyor. Onlardan yapıyorum arkadaşlar. Editliyorum yani. Soru: en sevdiğin PKXD karakteri ve pet hangisi? PKXD karakteri derken arkadaşlar, PKXD karakteri var ama yani ben soruyu anlamadım. Ve pet yazmış arkadaşlar. En sevdiğim pet ayıcıklar ve Pams ve Boto arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaç yıldır oynuyorsun demiş. Arkadaşlar 3 yıldır oynuyorum. En sevdiğin oyun arkadaşın kim? Arkadaşlar en sevdiğin oyun arkadaşı kim? Neden? Arkadaşlar iki tane oyun arkadaşım var. Bir tanesi benim okuldan arkadaşım. Bir tanesi de benim arkadaşım yani arkadaşlar. Onunla da oynuyoruz. Zaten benim onunla bir videom var. Arkadaşlar bir de ablam var. Onu da biliyorsunuz. Onu söylememe gerek yok. Kaç tane hesabım var PKX'de? Kaç tane PKX'de hesabım var? İki tane arkadaşlar. Bir tanesi yedek hesap var. Eğer o hesabıma bir şey olursa diye. Gerçek adın ne Elif? Neden bu kadar tatlısın? Teşekkürler canım, o da senin tatlılığın. <laughs> Neyse arkadaşlar, sorular bunlarmış. Bu kadar soru sormuşlar. Arkadaşlar soru alımı bitti. Şu an soru yazanlar kaybettiler. Arkadaşlar buradan onlara da yani çok özür diliyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.